De aynı şekilde ben kendim takip etmiyordum ama çalıştığım psikiyatrist takip ediyordu ve biliyorduk. Yani ikisi de bakın şu iş şöyle olmuyor. İkisi de Aslı Sönmezer ve Burçin. Aslı Sönmezer biliyorsunuz annesini öldürdü. 2023 müydü? O yıllar olması lazım. Aslı Sönmezer'in sonrasında akıl sağlığıyla ilgili başladı ama Aslı Sönmezer bundan önce 2 yıl 3 yıl boyunca annesini öldüreceğini söyledi. Hem geldiği seanslarda hem gitti. Annesinden nefret eden bir kız çocuğuydu. Kendisinin borderline kişilik bozukluğu vardı. Yani uçlarda yaşıyordu. Bir annesini çok seviyor, bir nefret ediyor. Bütün ilişkileri de öyleydi. Psikiyatrik bozukluk bulunmadığı için müebbet hapis cezasına yaptı. Çünkü borderline bir kişilik bozukluğu olduğu için cezadan kaçamadı ama sürekli annesini öldürmek istiyordu. Ve en sonunda da öldürdü.
Öyle, doğru.
Şimdi bu kişi de şimdi baktığımızda bir insan söylüyor ama lafta söylüyor. Şimdi her şey lafta olmuyor. Diğer Burçin'i de bir gösterirsiniz. O da biliyorsunuz annesini bıçaklayarak öldüren kız, hukuk üniversitesi öğrencisi. O da sürekli annesiyle kavga, tartışma ve annesini öldüreceğini söyleyen bir kızı. Şimdi bunları, bu vakaları Türkiye'de yaşanmış vakalar. Bu değil. Bu başka fotoğraf. Burçin bu değil. Ankara'da yaşanan olayda da 2-3 yıl annesinden nefret ediyordu ve iki kişinin de ortak özelliği boşanma sebebi olarak babalarından annesini suçluyorlardı. Annem yüzünden babamdan ayrıyız. Annem yüzünden ayrıldık. Ve ikisinin de kişilik özelliği borderline, dürtüsel kişilikler, saldırganlar, öfkeliler. Anneye yoğun bir öfkeleri var ve sonuç ölümle yaşandı. Ve bu kızlara normal hayatlarında baktığınızda <laughs> öfkeli olabilirler ama normal hayatlarını devam ettiren kızlardı. Öbürü daha eski, Burçin'i bulursanız Ankara'da yaşanan olay. O da aynı şekilde kişilik yapısına sahipti ama bu kişiler aynı. Şimdi bunu anlatırken sanki bana neden bunu söyledim? Şimdi bu tanıklar bağlandıkça ben sanki bu kızlar hakkında konuşuyorlarmış gibi geliyor. Yine ayrı tutuyorum. Hiçbir şekilde hiçbir şey yapmamış olabilir ama kişilik özelliği olarak o kadar benziyor ki. Yani şunu da söylemek istiyorum. Bazen bir şey geliyor arkadaşlar. Etrafınızda sürekli birini öldüreceğim, ölsün diyen birisi varsa bunların çoğu gerçeğe dönüşüyor. O yüzden de siz de etrafınızdaki kişiler varsa özellikle dikkatli davranın. Bazen işleri ciddiye almak lazım. Yine de masumiyet karinesi bakımından söylememiz gerekiyor. Mehmet hocamız da söylediği gibi yine bu olay bir kaza olmuş olabilir. Bu ihtimali sonuçlanana kadar dava hiç göz ardı etmeyeceğiz. Ama bu kızın annesine nefretinden, ölmesini istediğinden eminiz. İçeride ne oldu hiç bilmiyoruz. Ama burada inanılmaz bir anneye nefret, kin var.
Burada şunu ekleyebilirim. Biraz önce yine bir kişiden bahsedildi. Kılıçla, palayla bir takım görüntüler var.
Veyahut da bazen silahlı görüntüler verenler var ve ilginç böyle rap tarzı müziklerle de bunu süsleyenler var. Bunlara da dikkat etmek gerekiyor. İlla suç işleyecekler deyince anlamına gelmiyor ama suç işleme potansiyelleri ne yazık ki yüksek oluyor ve bazen bunda da görüyoruz. Ağır bir suç işleniyor, sonra sosyal medyada paylaşımlarına bakılıyor. Efendim işte silahlarla, işte ne bileyim palayla, kılıçla vesaire resimlerin olduğu görülüyor. Bazı demeçlerinin veyahut da mesajlarının da şiddet içerikli olduğu görülüyor. Dinledikleri müziklerin de şiddet içerikli olduğu görülüyor. Dolayısıyla kısaca söyleyecek olursak sizin dediğiniz gibi sürekli öldürmekten bahseden birilerine dikkat etmenin yanında bu tarz paylaşımları olan gençlere de dikkat etmek gerekiyor. Çünkü bunlarda da dürtüsellik bozukluğu olduğu için bir şekilde o işin gereğini yerine getirip bir cinayet işleyebiliyorlar.
Bilirler. Şimdi devam edelim. VTR'miz vardı. İzliyorduk. Evet.
Tuğyan isterdi, evet. O mesajlar zaten kendi de bunu itiraf etti. Evet ben bunları yazdım dedi. Yani Tuğyan bunu birazcık o tarafa meyilli kişilere zaten birazcık anlasın. Hemen soruyordu zaten. Var mı tanıdık? Tetikçi var mı? Yapabilecek biri var mı? Diye hemen soran biri zaten Tuğyan bunu.
Kaza olayını gördüm. Tuğyan annesi için ölmüyor bu kadın, 9 canlı dedi.
Önce dediler ki Güllü araba çarptı. Aa ben bir şaşırdım falan, nasıl yani falan. Sonra baktım Gül abla sinirli sinirli geliyor aşağıdan. Ondan sonra dedim abla ne oldu? Ya dedi işte bilmem ne çarpacak sinirli. O araya düştüğü yere Tuğyan zaten girmiş gidiyordu. Döndü yürü dedi, rezil, yine rezil ettin bizi herkese dedi. Tuğyan o şekilde bağırdı. 9 canlı bu dedi, gebermiyor dedi. O şekilde girdiler zaten kavga ede ede.
Araba kazası olduğu anı da şey yapıyoruz. Hatta o araba kazasını da şüpheli bulduk. Çünkü üzerine doğru araba sürüyor ve sonrasında kendini kurtarıyor Güllü Hanım. Diyor ki orada bile demiş ki bu kadın niye ölmedi ya, 9 canlı. Şimdi annen kaza atlatsa böyle mi dersin? Ya Allah korusun az kalsın eziyorlardı kadını ya dersin.
Tabii canım, Tabii.
Bunu kabul etmediler. Bize bir fotoğraf gönderdiler. Biz o saatte klipte değil ama kliple yer arası 2 dakika. 2 dakika.
Ve o iddiayı da Bircan Hanım da söyledi. Dedi ki ya silahla ya araba kazasıyla öldürmek istiyorlardı. Yani bunlar bu kadar insan bir araya geldik, sözleştik de hepimiz aynı yalanları mı konuşuyoruz? Yani bu kadının şu an kim olduğunu ben bile bilmiyorum. Hepimiz bir araya geldik. Çağrı Bey'i şu an 3. kez görüyorum. Biz hayatımız boyunca o Adana'da, ben İstanbul'dayım, öbürü Çınarcık'ta hep beraber bir araya geldik. Masum cici bir kıza yalan mı konuşuyoruz yani? Hep beraber aynı şeyi mi anlatıyoruz? Güllü abla bana yalan konuştu. Çağrı Bey yalan konuşuyor. Bircan Hanım yalan konuşuyor. Bu şahitler yalan konuşuyor. Tek bir doğru Tuğyan Hanım mı? 1 metrekarede alanda görmedim diyor. Tuğyan sen var ya buradan Antalya'ya kalkıp gidip kocanla beraber oradaki köylüyü dolandıran bir kadınsın. Bu bir iddia değil, gerçek, dosyanızda var. Sen kurban satışı yapıp ben muhasebeciyim deyip orada köylüden kurban toplayıp kandıran bir kadınsın. Sen bu kadar daha buna benzer bir sürü suçun var. Osman'a çocuğunu öldürtmek istediğini söyledim, iddia ettim. Şimdi Osman'ın masum 15 yaşında bir çocuk olduğunu söylediler. Ama Osman silahlı.
Sizi bu iddiadan dolayı da şikayetçi oldular.
Beni bu iddiadan dolayı şikayet ettiler ama ben iddiamda hala karşıyım.
Siz bunu nereden duydunuz? Osman'ın kendi çocuğunu öldürsün dediğini Osman'a?
Şöyle Bircan Hanım söylemişti bana. Bircan Hanım'dan hariç yine bir başkası söyledi. İsmini vermek istemiyorum. Ben bunları söylediğimde Osman'ı ben 15 yaşında genç bir çocuk zannediyordum.
Ne diye söylediler? Yani bir insan hadi annesini zaten bunu da anlamıyoruz da yani
Çocuğumu öldür, senden kimse şüphelenmez. Ben de kazayla olmuştur. Osman asla böyle bir şey yapmam de deyip.
çocuğundan ne istiyormuş?
Yani şöyle insanlar bazen annesini öldüren çocuğunu da gayet öldürebilir. Hayatını olan. Çünkü onu doğuran, ona hayat veren. Ben 40 yaşındayım. Zebani gibi bir adam olduğumu da düşünüyorum ama ben annemle daha böyle bir tartışma yaşamadım. Yani ben anneme seni öldüreceğim deyip böyle bir küfür etsem öncelikle babam beni reddeder. Yani böyle bir tavır, böyle bir hareket yok. Kesinlikle ben zaten daha önce de söyledim. Osman çocuğunu öldürmek istiyor. Olur mu ya öyle şey? Osman bir çocuk dediler. Çocuk değil, Osman şu an Türk halkını tehdit ediyor. Polis benim mahalleme giremez diyor. Çok ince bir detay. Bakın orada o gönderme yapıyor. Polis benim mahalleme giremez. Siz bizi çocuk zannetmeyin. Biz diyor çok hızlıyız diyor. Yani onun için burada bir çocuk yok. Söylenilen her şey birbirine bağdaştırılıyor. Demek ki Osman'ın orada cinayet anında orada olması bile şüpheli. Bakın her şeyi bir araya koyduğunuzda zaten gerçek bir tane. Osman'a diyoruz ki Osman çocuğunu öldürmek istedi. Olay esnasında Osman'ın orada olduğunu 20 gün sonra öğreniyoruz. Osman orada. Osman ne yapıyordun? Her cinayet işleyen kişi genel olarak profesyonelse ya da tasarladıysa mutlaka bu gibi olaylarda atıyorum adam adam ateş eder gider, arkadaşını gönderir. Git bir olay yerine baksana. Erket ederler buna. Osman orada ya erkete yattı ya o evden çıktı ya da orada Güllü ablanın aşağı düşüp düşmediğini kontrol etti. Ölüp ölmediğini haber verdi. Ya da kalan işi tamamlayacaktı. Oldu ki Güllü abla ölmediyse kalan işi tamamlayacaktı. Osman çünkü orada onun için oradaydı. Ben bunu iddia ediyorum.
Evet, biz sorduğumuzda ben orada değildim, evdeydim, arkadaşım çağırdı öyle geldim dedi. Arkadaşına da bağladığımızda söyledi. Tabii bu Tuğ çetesi varsa, bu çocuklar bu şekildeyse, gerçekten Yalova Savcılığında sesi, yani savcılık, emniyet bunları zaten yani gerçekten çok kısa sürede dağıtırlar.
Takip ediyorum.
Yani eğer gerçekten mağdurlar varsa bize de bağlanabilirler, arayabilirler bizi de. Arasınlar, şikayetçi de olabilirler. Bir devam edelim, bitirelim.
Etmiş, sandalyeye bağlayıp dövmüş.
Yani Gül ablayı bağlayarak dövdüğünü bana Gül abla kendisi anlatmıştı. Sonra ben bunu Tuğyan'a sorduğumda Tuğyan bunu yalanlamamıştı.
Adı geçen küçük çocukları yasaklı madde bulmak için kullanıyor olabilir. O çocuklar Çınarcık'ta çete.
Tuğ çetesi iddiaları gündeme geldi.
17 yaşında çocuk dediğimiz insanlar motorlarla yazın aşağıda insanların üstünde yürüyüp, insanlara çarpıp, insanları tehdit edip, insanların evlatlarını bıçaklayıp, kullanıp, satan bir çete. Bu tarz kişiler de Tuğyan'ın tam arkadaşlık yapabileceği kişiler. Çünkü hem onlar da var hem bu tarz şeylerle uğraşıyorlar.
Tuğyan çocuğuna hiç annelik yapmadı.
Tuğyan'ın çocuğuyla ilişkisi hiç iyi değildi. Çünkü bunu bana Gül abla da anlatıyordu. Ben olmasam bu çocuk eve gelmeyecek diye. Konserlerden, işten geldiği zamanlarda sadece çocuk eve geliyordu. Tuğyan'ın çocukla hiçbir ilgisi alakası yoktu. Hatta Gül abla bir kere demişti ki ben olmasam bu çocuğu çoktan bu vermişti. Yani ilgilenmezdi.
Evlatlık olarak mı?
Yani evlatlık herhalde, bilmiyorum ya da ne şekilde bilmiyorum. Bunu bana Gül abla söylüyor. Kız benim sayemde bu çocuk burada diye. Allah bana ömür versin de bu çocuğun geleceğini, üniversite hayatını görürüm inşallah. Bunlara kalırsa çok kötü diye.
Torununa da çok düşkünmüş Güllü Hanım bu arada, onu da söylemek lazım. Ama birçok söyleyen ve konuşan tanıklar da sonuçta bunlar birebir temas etmiş kişiler. Diyorlar ki bizim diyor gördüğümüz çocuğuna da hiç düşkün değildi, sevmiyordu. Hiç ilgilenmezdi diyorlar. Yani çok sevgisiz, sevgi duygusu olmayan bir insandan bahsediyoruz aslında. Siz de o konuda o zaman...
Size bir mesaj attım mesela şu an. O mesajı yayınlayabiliyorsanız 40 yıllık komşularının mesajı. Atmak istemedim ama komşuyu zaten deşifre etmiş, adamı korkutmuşlar. Madem deşifre oldu iyice paylaşalım.
Bu ne? Asla çok kötü, benden asla bahsetme.
Adam o kadar çok korkuyor ki evinde telefonla konuşmaya bile korkuyor Tuğyan'dan.
Adımı unuttur, yarın yanındayım.
Adımı unuttur lütfen diyor, adımı unuttur diyor. O kadar korkuyor.
Bu da itiraf olarak mı gelecek?
Binada Güllü ablanın 40 yıllık arkadaşı, çok sevdiği biri.
Hı hı.
Adam o kadar korkuyor ki evinden dışarı çıkamıyor. Telefonla konuşurken bile evinde televizyona ses verip öyle konuşuyor. O kadar korkuyor. Yan komşusu, Güllü ablanın yan komşusu çok korkuyor ve olay günü 3 saat önce yine kavga ettiklerini söylüyorlar. Karşı komşuları çok korkuyor.
Aynı gün içerisinde mi?
Aynı gün içerisinde. Yani işin açıkçası herkes korkuyor. Ben hatırlar mısınız? Bundan bir ay önce ilk size çıktığımda bugün şahit olmayabilir ama günün birinde şahitler çoğalacak demiştim. Gitgide çoğalacak çünkü insanlar şu an korkuyor, haklılar da. Yaşlı bir adamsan katil olduğunu düşündüğün, yasaklı madde ticareti ile uğraşan bir çetenin mensubu olduğunu düşündüğün bir kadın bile olsa, annesini öldüren bir kadın bile olduğunu düşündüğün kişiyle aynı binada yaşıyorsan korkmakta haklısın. Ama biz hepimiz korkarsak bu iş asla sonuca varmaz. Ve bir daha söyleyeceğim, zalimin zulmü